Evet arkadaşlar, şimdi size L park anlatacağım. L parkın farklı bir mantığı var. Bakın arkadaşlar, bu gri aracın yanındaki boşta aracımızı park edeceğiz. Ve bu solumuzdaki araçlara iki metre mesafede yaklaşıyoruz. Bakın arkadaşlar, buraya aracımızı park edeceğiz. Birinci aracı geçiyorum. İkinci aracın park yerine ikinci çizgiyle yan aynamı eşitliyorum. Bakın şu an yan aynayla ikinci çizgi eşit çizgide. Vitesimi R'ye aldım geriye. Direksiyonumu tam sol yaptım. Yan aynama bakarak geliyorum. Bakın arkadaşlar, paralelliği sağladım. Direksiyonumu düz konuma getirdim. Vitesim zaten R'de. Gördüğünüz gibi aramdaki boşluk da bu.